Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Hafta sonunu, geçen haftayı değerlendirmek adına videolarımızı şöyle bir gözden geçirdikten sonra nerede hata yapmış mıyız, yapmamış mıyız, nerede yanılmışız baktık. Yasal uyarımızı da yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulur. Lütfen durdurun, okuyun. Yatırım danışmanlığı almak isteyenler uzman kurum ve kuruluşlardan alsınlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın. Etkileşim için zilleri abone olduktan sonra bildirim zillerini de açık tutarsanız sevinirim. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar geçen hafta bir anket düzenledik. Ankette Sasa mı Kopol mu diye ısrarla söyledik. Ve arkasından da videoyu izlemediğinizi anladım. Yani Sasa ve Kopol videosunu izlemediğinizi anladım. Özellikle Sasa'da 38-98'de 51-80 arasında sıkışmış bir Sasa var demişiz videoda ama siz tabii takım tutar gibi hisse senedine sahiplendiğiniz için <coughs> pardon, Kopol için ise belli bir direnç noktalarının üstünde farklı olacağını söyledik. Neyse. <coughs> Sonuç itibariyle Kopol'a geldiğimizde, Sasa'ya geldiğimizde değiniriz. Kale Seramik açık olduğu için Kale Seramik'ten başlıyorum. Kale Seramik kanalın üst bandında, buranın altına düşmemesi gereken bir Kale Seramik var deyip bitireceğim. Evet. 54'ün altına düşmesini istemediğimiz bir Kale Seramik var. Kale Seramik yoksa kanalın içerisine girerse bizi yorar, üzer. Onun için de girmesini istemiyoruz. Buraya dikkat arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Bu muma aldanmayın. Salı günü borsa açıldığında tam gün kapanışı, yani 54'ün altında tam gün kapanışı gelmediği için buradan tekrar 54'ün üstüne atabilir. Ya da kanalın içine girerse ilk etapta 48-72 destek olur. Arkasından velettalin amin yavaş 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 yine üzmeye başlar. Biz iyi düşünelim, iyi olsun, 54'ün üstünde salı günü kapatsın diyelim. Hemen oradan bir de Agrot'u çekmiştik. Agrot.
Agrot demiştik. Agrot'ta ne hikmetse karanlık bölgenin içerisinde düşen kanalın orta bandında sıkıştı. Orta bandını kıramıyor gibi gözüküyor ama Agrot'la ilgili ben şunu söyleyebilirim. Öncelikle bunu 4 saatle alacağım. Arkasından şöyle yapacağım. Burada daha iyi anlatırım diye düşünüyorum. Şurada şöyle bir kanal, kanal demeyelim buna. Şöyle bir serbest şu çizgimizi alalım. Şöyle bir düşenimiz var. Şu da yükselenimizdi. Her ne kadar bu mumları sevmesek de kanalın, siyah kanalın üst bandına gidiyor. 4 saatlikte ki mumu hoşuma gitmedi. Günlükteki muma bakalım. Günlükte sıkıntı göremiyorum. Evet. Buranın açılması halinde, bu üst bandın kırılması halinde ilk etapta kanalın üst bandına hareket edecektir. Onun da etiketini koyalım. Agrot'u değerlendirirken acele etmeyelim. 19.64'ün üstünde farklı Agrot konuşuruz. Önünde var mı? Yok. 26'lara kadar farklı konuşabiliriz ama hızlı düştüğü için temkinli olmakta yarar var. Tam kanalın kırması için, düşen kanalı kırması için, üstten gelen düşen kanalı kırması için daha çok yolu var. Önümüzdeki hafta Agrot'u takip etmeye devam. Alana satana hayırlı olsun. Gelelim bizim sasası olanın tasası var diyelim. Sasa yine hala kanalın içerisinde ve burada sıkışmış bir sasamız var. Sasa'ya biz ne demiştik? 38.98'de 51-50 arası demiştik. 39 39 39 39 39, evet. 39 39 98 yeter. Bu 97 olsun. Burayla 51 80 demiştik.
Marj büyük tamam ama öncelikle ne yapıyoruz? Bir önceki videoyu izlediyseniz buranın kırılmasını istiyoruz. Kırılırken de şöyle kırılsın diyoruz. Şöyle diyoruz. Burada şöyle olsun. Biraz önce gösterdiğim mantık gibi düşünüyorum. Herkes farklı düşünebilir. Saygı duyarım. İzleyip göreceğiz Sasa ile ilgili. Piyasanın çift yönlü olduğunu unutmayalım. 39, 39, 38, 98 ile 51 arası, 51-80 arası yine sıkışmış. Yani buraların tehlikeli olduğunu söyleyebiliriz. Kanalın alt bandına düşmesin. Sasa, Koza Polyester, Kopol. Kopol'da 42-44'te şuralarda 42-44'lerde 42-44 ile 44-20 arası demiştik. Burada kanalı kırdı arkadaşlar. Bakın kanalı kırdı. Kanalı kırdıktan sonra pullback'ini yaptı. Teyidi aldı. Yükselme teyidi geldi. Geldikten sonra da %20'den fazla bir marjla gitti. Ne hikmetse kanalın hem orta bandına, bakın 3 defa orta bandına 54-20 ki biz 52-40 52-40'ın üstünde düzeltme yani olur demiştik. 52-40 buralar kanalın yani bu kadar hızlı gideceğini düşünmemiştim. Onun için 52-40'ı vermiştim. Kanalın orta bandında 54-20'lerden döndü. Şimdi burada ne kadar düzelteceğini yani nereye kadar düzeltir? Büyük resimde de bakalım, küçük resimde de bakalım. Düzeltirse nereye kadar düzeltir kısmı. Sonuçta hiçbir şey hızlıca gitmiyor. Onun için Kopol'la ilgili de şöyle Fibonacci'yi aldığınızda hani bazıları diyor ki yanlış formasyon. Ya formasyonu çek, formasyon anlatıyoruz. Formasyon, evet. Formasyon diyorsunuz. Formasyon anlatmıyoruz ki size. Kanal anlatıyoruz. Kanal. Onu da farklı renkle koyalım. Şöyle yapalım. 1, 2 sarı. Fibo'ya göre düzeltmenin yapılacağı yer bana göre 49.72 destek, 48.50 destek, 47.50 destek, aşağısına düşmesini istemiyoruz. Burada şu hareketleri çekerse niye çekti demeyeceğiz. Şöyle bir kanalın içerisinde yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı, bu kanalı yukarı kırdığı takdirde de o zaman Kopol için şunu söyleyeceğiz. Şöyle alacağız, getireceğiz. Şöyle kanalın üst bandı diyeceğiz. Kopol için de söyleyeceklerim bunlar. Arkadaşlar lütfen 10 dakikaya yaklaştı. Uçuyor, kaçıyor, kapılmayın ama uygun yerde girin. Mesela bu kadar çıkmış söylediğimiz yerden itibaren %27, 27, 29 çıkmış bir Kopol'a %10 düştü diye girilir mi? Ben olsam girmem. Yani girecek yer şu anda düşüşte. Valla al sat tut demem. Alım satım kararı sizin. Destekler, dirençler bunlar. Hepinize bol kazançlı günler olsun.